2, 1, kayıttayız. Melis Sevinç ve Berk Atan'la birlikte oyuncuyu gözünden
Ay ben yaptım. Yalancılık. <laughs> Dolandırıcılık.
1.
<laughs> Bastım.
Kaya.
Aa Nazlı.
Ya ben daha görmeden basamazsın. Ay inanamıyorum. Kim bu?
Bir şey söyle.
<laughs> Aa ben kimi koymuşlar?
Melis Sevinç ve Berk Atan'la birlikte oyuncuyu gözünden tanırım oyunu oynayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. İlk oyuncumuz.
<laughs> Hazal.
Hazal ama ben bastım.
Ama ben... Evet tamam aynen.
Ama ikiniz de yanlış bildiniz.
Aa açtın ama.
Nazlı Pınar Kaya.
Aa Nazlı.
Aa Nazlı mı?
İkimiz de Hazal dedik. Oo.
İkinci oyuncumuz.
Bilemedik işte.
Faruk.
Tamam ama ben bildim. Adını bilemedin.
Nasıl sen bildin kim olduğunu ben? <laughs> Ya.
Yaşar diyor Faruk.
Ya.
Üçüncü oyuncumuza geçiyoruz.
Ya üf.
Erdal Cindoruk bu, Adanalı bu bakışı bu ya.
Evet aynen.
Bakalım.
Doğru.
Doğru. Dördüncü oyuncumuz.
Zümre.
Doğru.
Derenin yeşil su gözleri <laughs> Zümre sana ya daha bakmadan
3, 2, 1.
Semih.
basıyorsun oğlum. <laughs> Evet, ne kadar bayık bakmış bu arada.
Doğru cevap Semih Ertuğrul.
<laughs> Şuna tipe bak.
Diğer oyuncumuza geçiyoruz.
Semih yine hayattan.
Semih bizden nefret ederken öyle bakıyor.
2, 1.
Feyza.
Icardi falan diyor. <laughs>
<laughs> Feyza bu.
Doğru cevap.
Neyse.
Bir kaç kaç gidiyoruz? Basıyoruz da sırayla.
Ben öndeyim.
Hayır. Ya ben daha görmeden basamazsın. Oğlum sen de göstermeden <laughs> bastırma şuna.
Gördüm ama eser.
Evet aynen.
Ya.
Doğru cevap.
Ya.
Devam ediyoruz.
Ya.
Ben basacağım artık.
Ya.
O zaman
Bakmadan basma. Ya ben...
3, 2, 1.
<laughs> Bastım.
Ha bastın. Söyle hadi. Söyle hadi. Söylüyorum.
Burak Haktanır.
Burak.
Aynen.
Heh.
Doğru cevap.
Bildim. Ne oldu? Ne oldu?
O zaman bir tane daha geliyor.
<laughs>
3, 2, 1.
Hazal. Bu sefer Hazal.
Evet. Aynen.
Bu sefer Hazal.
Doğru cevap. Son bir tane daha geliyor. 2, 1.
Ben bastım.
Allah. Cihat.
Cihat.
Cihat. Bal gözlüm.
Doğru cevap. Şimdi son bir bonus sorumuz var.
Evet.
Hazırsanız gösteriyorum.
Ve tabii ki de bak. Gözlerine bak gözlerine.
Hadi hadi.
Icardi.
Bildik de sana bırakalım.
Icardi.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Bu kadardı.